Merhaba arkadaşlar, ben Yerda. Elimizdeki soru Almanya matematik olimpiyatlarından bir soru arkadaşlar. Bakalım şimdi öncelikle soruyu yazarak başlıyorum. 5 üzeri x artı 5 üzeri x artı 5 üzeri x artı 5 üzeri x eşittir 1000 imiş arkadaşlar. Burada 4 tane 5 üzeri x var. O zaman 4 çarpı 5 üzeri x eşittir 1000 şeklinde yazabilirim. 5 üzeri x'i yalnız bırakırsak arkadaşlar 1000'i 4'e böldüğümüzde 250 gelecektir. Şimdi x'i bulabilmek için arkadaşlar, buradaki x'i bulabilmek için her iki tarafında logaritmasını alıyorum. Logaritma 5 üzeri x eşittir logaritma 250 yazmış oldum. Şimdi 250'yi öyle bir parçalamalıyım ki arkadaşlar işime yarasın. Şimdi geldim şurada 250 nasıl yazılacak arkadaşlar? 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 2 değil midir? 5 kere 5 25, 25 çarpı 5 125 çarpı 2 250 oluyor. Yani ben bunu 5'in 3. kuvveti çarpı 2 şeklinde yazabiliyorum. O zaman logaritma 5 üzeri x eşittir logaritma 5'in küpü çarpı x şeklinde yazabilirim. Bir de arkadaşlar logaritmada şöyle bir ifade vardı. Logaritma a çarpı b olduğunda logaritma a artı logaritma b şeklinde yazabiliyorduk. Bunu da yeri gelmişken başa atalım. X çarpı logaritma 5 eşittir logaritma 5'in küpü artı logaritma 2 şeklinde yazdık arkadaşlar. Şimdi burada amacımız x'i bulmak olduğu için her iki tarafı da logaritma 5'e böleceğim ki x'i yalnız bırakalım arkadaşlar. Her iki tarafı da logaritma 5'e böldüğümde burası gidecektir. Burası da 3 başa geçtiğinde arkadaşlar logaritma 5'ler de birbirini götürecek. X eşittir 3 artı logaritma 2 tabanında, pardon 5 tabanında 2 olarak bulunacaktır arkadaşlar x'imiz. Peki x'i bulduk ama doğru mu? Bir kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi sorumuz neydi? 5 üzeri x artı 5 üzeri x artı 5 üzeri x artı 5 üzeri x eşittir 1000'di arkadaşlar. Bunu nasıl yazmıştık? 4 çarpı 5 üzeri x eşittir 1000 yazdık. Bunu da 5 üzeri x eşittir 250 şeklinde yazdık. Artık x yerine bulduğumuz ifadeyi yazalım. 5 üzeri 3 artı logaritma 5 tabanında 2 eşittir 250 midir diyoruz. Arkadaşlar burası toplam durumunda olduğunda arkadaşlar üslü sayılar nasıl yazılıyordu? 5'in küpü çarpı 5 üzeri silelim. 5 üzeri logaritma 5'in 5 tabanında 2. 250'ye eşit midir diyoruz. Burayı neden öyle yazdık? Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanıyordu arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeyi vermiş oldu. Şimdi Burada arkadaşlar 5'in 3. kuvveti kaç gelecek? 125. Çarpı diyorum. Şuradaki ifade için arkadaşlar şöyle bir kuralımız vardı. A üzeri logaritma A tabanında B olduğunda, yani buradaki tabanlar aynı olduğunda cevabımız B oluyordu. Burada da arkadaşlar tabanlarım aynı. Cevap kaç olacak? 2. 250'ye eşit midir? 125 çarpı 2 250'dir. 250 eşittir 250'den. Cevabımızı doğru bulmuşuz arkadaşlar. X değerimiz 3 artı logaritma 5 tabanında 2 imiş. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, matematikle kalın.